başkan diye. Evet sevgili Ruşen'i ben sarı yerde olmasının ötesinde bizim bütün hemen hemen sanatçı arkadaşlarımız da burada oturuyorlar. Bir hayat kavgası içinde Ruşen bizler sanata saygımızdan, sanatçıya saygımızdan elimizden geldiğince destek vermeye çalışıyoruz. Ruşen'in verdiği çabanın ayrıca söylemenin, icra etmenin ötesinde besteleri yapmasının da getirdiği zorlukları aşması konusunda onun yolun açık olmasını diyorum öncelikle sevgili Ruşen. Yolların açık olsun. Şunu kesinlikle bilmek zorundayız. Yaşam Yollar sadece tek başına yürünmüyor. Birlikte yürünmek zorunda, beraber yürünmek zorunda. Onun için bütün sanatçı arkadaşların özellikle ben bunu da gözlemliyorum ve çok mutlu oluyorum, haz alıyorum. Bütün arkadaşların birbirine belli bir destek içinde yürüdükleri, yürüdükleri bizler ayrıca mutlu ediyor. Dolayısıyla Ruşen'in de bu konuda katkısı çok büyük. Ona o anlamda da çok teşekkür ediyorum. Yolların açık olsun ve bize Sarı Yerlilere bu güzel özellikle Türkü ziyafetinden dolayı ayrıca da çok teşekkür ediyorum. Şimdi gençler gençler alınmasın da sahneye biraz geç çıktın hocam. Bir kere bu bir eleştiri öyle mi? Bak görüyorsun. Bu bir eleştiri niye? Bizim tamam popçular da bizim çocuklar ama sen saat 10'da çıkmalıydın yani niye geç kaldı? Bunu sonra konuşacağız. Ee, daha çok dedim ya ben yapımda var bu. Hayır. Diğer sen Sanatçı, sanatçı arkadaşlara da... vermek <laughs> anlamında söylemiyorum. Çok güzeldi. Ben sizden önceki program öncesinde Onun, gençler var. bir bilgim yok. Başkanım. Tamam peki. Vallahi, o evet. Ben çok teşekkür ediyorum. Şey Şimdi o benim isteğimi kırmaz. Ama ben bu akşam söyleyemeyeceğim türkü. Bunu beraber beraber bir gün beraber bir gün e, acısını çıkarız. Yine bir cımbık derler bizde. Bir cımbık söyler köse dağılır. Yok. Hani derler ya ölüsü yeter. Bu alkışsa söylemez. Şimdi oldu bak. Evet. Kısa başkanım. İntihar ederim okumazsan. İntihar. Türkiye'ye girmeden önce isterseniz bir çiçeklerimiz çiçek, var. Çiçek evet. Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Çiçekler Sayın Başkanımı da indirmeden sahneden Nigos Çiçekçilik'ten sevgili Eyüp Bey. Eyüp ve çalışanlar. Sayın Başkanıma. Alkışlar gelsin arkadaşlar. Nigos Çiçekçilik'e bir akış mı? Çok teşekkür ediyorum. Gelsin bakalım. Çiçeklerimizi de alırsak arkadaşlar. Korona hazırlan. Sana arkadaşların plaketleri var. Başkanım kurtulamaz. Evet. Değerli Başkanıma sonsuz saygılarım. Eyüp Kavak. Size başkanım. Çok teşekkür evet. ediyorum. Eyüp Kavak bir çiçekçilik başkanıma. Gel. Evet sevgili Eyüp kardeşinin göndermiş olduğu bir güzel şey, şuna. Ben de evet. sanatçı arkadaşlarıma aynı şekilde. Içinizde en büyük kimse ona vereyim. Buyurun. Teşekkür ederim. Evet gelsin Köse bakalım. Bir şey var. Buyurun. Buyurun. geldik. Bizim Şebin Karahisar Kadıkolları başkanları. Çok harika. Çok teşekkür ediyorum. Biz öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Bu gece şebin Karahisar'ı bir başkan görmekten gurur duyuyoruz. Hepiniz arkanızdayız. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Size bu hediyeyi. Öncelikle e, sarı yerli bayanlar adına, daha sonra da Karahisarlar Yardımlaşma Derneği Kadın Kolları adına e, sizlere takdim ediyorum. Çok teşekkür ayrıca, ediyoruz. ayrıca Sonuçta Dünya olsun. Kadınlar Günü'nde bizim yanımızda her türlü organizasyonda yanımızda olduğunuz için e, başkanımızın huzuruna teşekkür ediyoruz. Teşekkür e, başarılar diliyoruz. Zaten başarınız Bir <laughs> telefonunuz da. yeterli. Bir telefonunuz yeterli. Hepinizce söylüyorum. Evet. Hı -hı. Gelsin bakalım şöyle. Alkışlarım başkanıma gelsin. Oh, oh. İkman zarayık Ay be İkman zarayık Bir taraf su şehri Bir taraf zaray Oturmuş bahçede Saçını taray <laughs> Var böyle Orada bir zaman Gidip eğlenmeli Orada bir Otur bahçelerde Saçını tarar Var böyle beğenmeli Orada bir zaman Gidip beğenmeli དད དད bu arada bu türkünin sahibi Mustafa Küçük'e de buradan bir selam gönderelim. Harmıyamış gözün Başına başına Sürmelerin çekmiş Kara Varıp eyle, gelmeli Orada bir zaman Gidip eyle biz zamanı. Hepinizi çok seviyorum. Teşekkür ediyorum başkan. Yüreğine sağlık beni kırmadığı için. Saygılar sunuyorum.

Eylerdeniz. Bizim ellerde bir Aldım kurbeç elden Hayal, hayal, hayal. Bizim Alıca'da, Su Şehri'nde Koyuz